Geçenlerde Yenikapı'da bir kardeşimiz intihar etti. Gelecek kaygısı yaşadı diye. Sen gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Ben çok fazla gelecek kaygısı yaşıyorum. İstediğim bölümü okumak istiyorum ama bölümler tamamen saçma. Kesinlikle böyle iş imkanı olan bölümler değil. Ne istesek okuyamıyoruz. Zaten geçinemiyoruz. Arkadaşımla birlikte kafede çalışıyoruz beraber. Sırf bir yere bir şey ihtiyacımızı karşılamak için ama bir yemek yiyoruz. 400 lira hesap ediyoruz. Suriyeli adam yanımda 700-800 lira hesap böyle cebinden çıkara çıkara vura vura veriyor. Bize üstünlük sağlıyorlar. Benim ülkemde ben üstün değilim. Üstelik onlar üstünlük sağlıyorlar. İş imkanlarına bakıyorsun. Sen Türksün, Türk çocuğusun. Senin patronun Suriyeli ve sana emir veriyor. İnsan bunu kaldıramaz, kanı kaldıramaz. Diyorlar ki chp HDP ile işbirliği yaptı. CHP'nin yaptığı ittifaklarda HDP yok. Yok yani, farklı partiler var. Ama Cumhurbaşkanımız gidiyor, onun partisinde Cumhur İttifakı Hüdapar'la işbirliği yapıyor. Bunların 80'ler Hüdapar'ların neler yaptığını herkes biliyor. Oturup onu konuşmuyorlar. HDP'yi söylüyorlar. Kesinlikle bu milletin uyanması lazım. Diyorum ki kendi kendime, daha ne yaşayabiliriz oy vermemek için? Ama ne yaşarsak yaşadık bu millet akıllanmıyor. Bir deprem oldu. 10 tane ilimiz etkilendi. İnsanlarımız öldü. Millet enkaz altında kız kardeşinin, çocuğunun sırf bedenini aradı. Yani millet yandı canı, küllerini aradı insanlar. Bu insanlar bunları çok çabuk unuttular. Şimdi gidiyorlar doğru adam doğru zaman. Evet doğru zaman. Ona oy vermemek için çok doğru zaman. Bu kadar şey yaşadık, veriyorsak hala demek ki bu milletin artık düzelmesi lazım yani. Hala aynılar.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Abi kime oy vereceğiz 28 Mayıs'ta Cuma çıkarsın?
Tayyip Erdoğan'a.
Neden Erdoğan?
Büyük reis. Çünkü ben bir şey göstereyim. Türk vatandaşıyım ve Almanya'dan yeni geldim. Daha 2-3 gün oldu.
Oo, gurbetçiyiz diyorsun. Nasıl, Euro ile mi geldin abi? Euro ezmeye mi geldin?
Euro ezmeye geldiğinde Euro orada yetmiyor.
Burada nasıl, yetiyor mu?
Burada da yetmiyor ama burada belirli bir gelirimiz olduğu için yetiyor. Şu anda elhamdülillah.
Nasıl kira ne kadar veriyorsun burada abi?
Burada kendi evimde kalıyor.
Peki 20 bin lira kira veren nasıl geçinecek burada?
Abi oyun.
8500 lira alıp.
Bak 1980 bir dakika.
Almanya'da kira yardım var mı abla? Var. Almanya'da kira yardım var abla.
1400 euro benim oğlum kira veriyor.
Kira yardımı alabiliyor ama çocuk yardım da alıyor.
Lütfen bir dakika dur. Bak. 1980'den beri Almanya'dayım. 42-3 sene oldu. Ben ilk gittiğimde de oraya kira veriyordum. Şu anda normal vasıfsız bir işçinin aldığı maaş 1600 euro.
Peki vatanı bırakıp neden kaçtın Almanya'ya abi?
Bir dakika sana da onu da söyle, izah edeceğim yani. Güzel sorulardan geliyorsun.
Çok güzel soru geliyorum. Hiç affetmem abi.
Ben de güzel soruya cevap, güzel soru vereyim. 1980 darbesini bilirsiniz. Ben liseye gidiyordum ve lisede bu sağ sol olaylarından ya sağdan olacaksın ya soldan. Bırakıp da ben bu vatanı terk ettim.
Evinde oturacaktın, darbe olabilir.
Darbe oldu işte, herkesi kısıtladılar darbeyi.
Suriyeliler gibi diyor, kaçtın diyor.
Suriyeliler gibi kaçtım değil. 1980 okuluma orada devam etmeye mecburiyetine kaldım.
Abi buradakilerin de suçu var o zaman.
1980 darbesinde bu ülkede ne olduğunu biliyoruz. Ben okula giderken sağ sol olayları varken ve burada televizyonlarda Haftada bir gün film seyrederdik. Elektrik, su, yollar çamurdan geçilmiyordu. Öyle bir ülkeden böyle bir ülkeye geldik ama bilen biliyor, bilmeyen bilmiyor.
Bir de bu ülke içinden yerinde mi sayacak?
Efendim? Bak şimdi.
Yerinde mi sayacak?
Keşke çamur olsaydı bu yönetim olmasa.
Lütfen ben şu anda bir şey beni bak ben sizi
Sene önceki gibi mi kalalım yani? Onu mu demek istiyorsun? Kıyaslamayın lütfen. Kıyaslama.
eğer konuşmama müsaade edecekseniz konuşayım.
Tabii tabii abi, tabii buyur, buyur abi.
Yoksa hiç başkası konuşacaksa ben gurbetçiyim.
Ama gurbetçisin abi, şimdi euro ile gelmişsin. Buradaki vatandaşı anlamazsın.
Abi yatırımı yapacak zamanda öyle yok.
Cebinde euro var.
Yapmak zorunda bunu. Hangisi gelse. Her üniversite.
Ben konuşacağım, konuşmayacağım gideyim yani hiç.
Ha, tabii tabii. Tabii dinliyorum abi.
Lütfen hakaret etmeyelim. Siz zaten böylesiniz. Bak hakaret etme. Bak burada kaç tane üniversite vardı 1980 öncesinde? Bir sayın bakayım. Her ilde üniversite var mıydı? Bir dakika.
Diyor ki gençlerimiz Avrupa'ya kaçtı diyor.
Sana büyüksün diye saygım var. Bak bir şey demiyorum ama ben konuşmama müsaade edin.
Tabii tabii abi.
Bu, arkadaş CHP'li olabilir, MHP'li olabilir. Beni herkesin kendi görüşüne saygım var. Ama görünen göyle bazı insanlarda göz vardır görmez, bazılarına kulak vardır duymaz.
Nasıl %80 enflasyon var abi Türkiye'de? Senin geldiğin Avrupa'da %8 var abi. Neyi görecek daha, neyi görmesi lazım?
%8 mi diyorsun? Bak şimdi sana ben telefonda göstereyim. 2 liraya aldığım 300 gramlık peynir şu gün 9 euro. Benim aldığım maaş 3 lirayken 9 lira olmadı. Halen aynı maaşla aldım.
Peki bir saat çalıştığın zaman, bir saniye abi.
Şimdi herkes konuşuyor. 42 senedir Almanya'dayım. Ben doğrusunu söylüyorum.
Abi Almanya'da
Ama inanın, ister inanın.
9 euro. Euro ile TL bir mi arkadaşım?
Abi ben orada euro kazanıyorum, euro harcıyorum.
Sen 1 euro orada mazot alırdın, 1 euro yine 1 euro. Bu burada.
Bak bir dakika.
Burada mazot kaç paraydı? 7 lira, şimdi kaç lira? 24 lira. Almaz baba, olmaz.
Bir dakika bak onu da izah edeyim.
Ya adaletli konuş, Allah'ın hakkını konuş.
Ha bak ben sana konuşayım.
Tamam.
Bak şimdi burada internette açalım.
Ben CHP'li değilim ha.
CHP'li olmayabilirsin.
He.
Amenna ben de bir şey demiyorum CHP'li.
Ya söyleyeyim ha. Yani Allah için
Ya bir dakika arkadaşım.
Ben de açayım interneti.
Bak.
Bırakın bu ayakları.
İnterneti bu, interneti bu.
Bak şimdi arkadaşım. Ya bir dakika. Ben bir...
Yani yurt dışıyla sen burayı bir mi tutuyorsun?
Ya bir şey izah edeyim.
Yurt dışında kaç tane mülteci var sen orada?
Değil. Çok var. Çok var.
Söyle, 13 milyon mülteci var mı?
Yalnız Suriye'den gelmiyor ki.
Sen oradan gitti. 13 milyon mülteci sen varın diyor mu?
Ya bir dakika.
Nereden geldi? Söyle bana, ben sana cevap veririm baba.
Sen bana cevap verme.
Heh.
Ben konuşayım da sen kendin konuşursun. Ben gideceğim, işim var. Zaten bekleme. 1 litre benzin 1.30'du, şu anda 1.90 orada. Ama benim
%100 zamlanmış.
peki abi bir saat çalışsın, bir saniye.
%100 demedim, %90.
Abi bir saat çalıştığın zaman kaç litre mazot alıyorsun orada?
Ya her şey bazı.
6 litre alıyorsun. Burada bir saat çalıştığın zaman kaç litre alıyorsun?
Bak burada pahalı enflasyon. Ya bir dakika. Ya git sen abi. Ya bir dakika ya bir dakika.
Abi siz nereden geliyorsunuz?
Ben yurt dışında, Almanya'da, Frankfurt.
Yurt dışında silahın aslında oy kullanma hakkı olmayacak.
Konuş.
Ben
Yurt dışında çalışan, yurt dışında oturan olmayacak.
Neden? Neden?
Çünkü burada yaşayan buranın Zahmetini çeken burada yaşayan, yurt dışında yaşayan gitsin yurt dışında kullansın. Nasıl Suriyeli gel burada oy kullanıyorsa, bizim kaderimizle oynuyorsa onlar da gitsin orada oy kullansın. Adalet odur. Adalet o baba. Hak, adalet o. Burada benim zahmetimi o çekiyorsa adalet o.
Biz niye? Neden?
Yok, yurt dışında çalışanlar, sizi dışlamıyorum ki. Sen orada yaşıyorsun, orada euro ile yaşıyorsun, burada TL ile yaşıyorsun. Haydi getirin bize. Biz sizi Türk olun tamam.
Ne de yapabilir.
Ben adalet istiyorsa adalet o.
Onlarla iç savaşa gireceğiz. İç savaşa gireceğiz.
Savaş için şimdi Suriyeli burada savaş çıksa, burada savaş çıktı.
20 sene sonra.
Suriyeli benimle savaşacak mı? Ben 18'e gittim. Askerlik yapmışım. Sen yurt dışında gidip savaşacak mı orada? Yurt dışındakiler için.
Bana Atatürk burayı Suriyelileri için mi yaptı?
Orada işte o.
Diyecek ki ben nasıl bıraktım? Bu Suriyelileri buraya doldurdu. Nasıl bıraktınız bunları?
Bir dakika ablacığım.
Almanya'da da var.
Ha?
Orada da var. Her tarafta var.
Ama olmaz. Hayır.
Kardeşim HDP diyor ya, gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Suriyelilerle birlikte 85 değil mi? Gel. Suriyelilerle birlikte 85'ten. 85 milyon, 85 milyon ülke var.
Bağırmayın. Normal konuş.
20 yaşında. Ne bekliyorsunuz?
Aa, yok nerede var? Sende var.
Nasıl?
Nasıl 20 yaşında ya? Nasıl 20 yaşında ya?
Hiçbir şey yok.
Ne yoktu? Sen kaç yaşındasın?
Sen o zaman
Ben de 53 yaşındayım. Ben de 70'liyim.
Benim kulağıma bir dakika,
dinle, dinle, bir dinle. Ben şeker ekmek yiyordum. Şeker ekmek Dinlemiyor ki.
Fareler geziyordu. Şimdi her yerde var.
Tezek nerede geziyor?
Ekmekte sıra vardı abi, yapma Allah aşkına.
Ben 55 yaşındayım. Nerede fare geziyor? Nerede fare geziyordu?
Türkiye'de devlet hastanesinde.
Tövbe tövbe ya. Fareler yok.
Bakın ben 3 aydan beri buraya, 3 aydan beri gelip Evet.
Almanya'da mı geldik abla? Euro ile mi geldik?
Ha, benim oğlum Hollanda'da yaşıyor.
200 lira getirdin ya, 200 lirayı bozdu, kaç para yapıyor?
Ya ama biz
Tabii. Şimdi ben 200 lira vereyim, git orada harca bakayım. Ben 200 lira vereyim sana, git orada harca bakayım.
Bağırmakla haklı değilsiniz.
Yok yok, 200 lira vereyim, 200 lira. Yurt dışında sakinim sakinim. Yok yok.
Benim oğlum Hollanda'ya gitti. Hollanda'ya. Benim oğlum makine mühendisi. Bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyebilir miyim?
Sonra geliyorsun burada yiyorsun. Biz hak mı bu?
Size bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar
AK Parti'den kaç para maaş alıyorsun canım sen böyle konuşmak için?
Ne maaş ya? Maaşla alakası yok. Abla, O yurt
Maaş almasa bu kadar rahat.
Sen ya.
dışından gel. Maaşla alakası yok.
Değilsen neyi savunuyorsun burada, anlamadım. Niye anlamadım?
Hadi kardeşim şov yapmayın. Gidin de biz konuşalım hadi ya.
O zaman git abicim, ben hoşuna gitmiyorsan.
Hadi ya.
Ya
74 yaşındayım.
Bıraktı gitti Hollanda'da şu anda.
Cahillerle konuşmak.
Öyle öyle.
Senin baban ulan geri zekalı.
Abi Şimdi deminki geçen amca demişti ki işte üniversitede her yerde üniversite var, bu iyi bir şey diyordu. Şimdi bir kere her yerde üniversite varsa bu üniversitenin zaten değerini düşürüyor bana göre. Bir de ben yurt dışından gelip böyle oy kullanmayı savunanları çok anlayamıyorum. Çünkü şimdi mesela bir evin içinde olan sorunları nasıl evin içindekiler anlıyorsa yurt dışındaki insanın da anlayamadığını düşünüyorum. O yüzden bence yurt dışındaki insanlara oy kullandırmamaları gerekiyor hiçbir şekilde. Nerede olursa olsun oy kullanmaması gerekiyor. Çünkü dediğim gibi Türkiye'nin sorununu Türkiye'de yaşayan insan anlar diye düşünüyorum. Eğer Almanya'da oy kullanabiliyorsa kullansın. Kullanamıyorsa da buranın sorunu hakkında konuşmasına çok bir gerek yok diye düşünüyorum. Öyle olması lazım zaten. Bir de dediğim gibi şimdi her yerde üniversitenin olması üniversitenin değerini arttırmıyor. Aksine düşürüyor. Bir de bir şey daha ekleyeyim gideyim. Mesela şimdi diyorlar ki 20 yıl önce Türkiye böyle değildi. Türkiye şöyleydi falan filan. Şimdi takım tutmuyoruz. O yüzden eğer 20 yıl önceki Türkiye başkaysa ve o zaman ona oy verdiyse ve iyileştiyse ben buna destek veririm ama 20 yıl önce bir şey düzeltti diye sonsuza kadar ona oy verecek değiliz yani. Dediğim gibi takım tutmuyoruz. O yüzden şu an kim daha ılımlıysa, kim daha iyiyse olmamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şu an HDP ile bir işbirliği olduğu söyleniyor ama şu anda son Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamada İçişleri Bakanlığı'nda Ümit Özdağ olacağı söyleniyor. Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanı olduğu bir ülkede HDP ile herhangi bir şey olabileceğini asla düşünmüyorum. Dolayısıyla da eğer resmi bir ittifak olarak bakıyorsak HDP'nin de kendi ittifakı zaten var. Yani evet, mesela arkadaşım benim, eğer ben mesela o bana herhangi bir konuda destek veriyorsa ben onunla ortağım diye bir durum yok yani. Dolayısıyla eğer bir ittifak görmek istiyorlarsa direkt olarak Hüdapar'la AK Parti'ye bakabilirler yani. Bunda bir sıkıntının olduğunu düşünmüyorum. Bazı kişiler şu anda, Sinan Oğancı kişiler de şu anda AK Parti'ye destek verdiklerini görüyorum. Sinan Oğan Hüdapar'ı veya Hizbullah'ı konuşmadan koşulsuz destek verdi.
Söyleme, Sinan Oğancılar söyleme.
Ama olabilir şundan
Ben ona oy verdim diye ona, onun yoldan gideceğim diye bir kayda yok. Öyle bir şey yok, yok. Şimdi Sinan Oğan'a ben oy verdim diye ben illa da onun yoluna gideceğim diye bir kayda yok.
Sinan Oğan o zaman senin oyunu sattı.
Bu benim beyim vermiş Allah.
Oyunu sattı mı oyunu? Oyunu sattı mı?
O kendi oyunu satmış olabilir.
benim hayır.
Senin oyunu sattı.
Yok.
Abi
Benim oyumu satamam. Benim oyum, ben yine oy kullanacağım dayı, öyle bir şey yok.
Evet, senin oyunu sattı. Senin oyunu sattı.
Öyle bir şey yok.
İkinci tura değiştirebilir diyor bence.
bir şey söyleyebilir miyim? Şunu demeye çalışıyorum.
Öyle bir şey yok dayı.
Sinan Oğan'a oy verenlere ben bir şey söylemiyorum.
Ha, Sinan Oğan gidebilir.
Ben diyorum ki
Siyasiler de kendi seçimini kendi yap. O bak Zafer Partisi ne dedi?
Ne dedi?
evet, bizi bağlamıyor, evet.
Ümit Özdağ. O dedi kendini bağlı.
Evet.
Kendi seçimiydi.
Ondan bahsediyorum ben de.
Tamam.
Aynı şeyi söylüyorum.
Benim hemşerimdi.
Ama sizi niye kandırdı? Niye?
Aynı şeyi söylüyoruz.
Baba o onun görüşü.
He, niye kandırdı?
Bir dakika.
Ben o yoluna niye gidiyorum?
Bak.
O ona terör diyor, o ona terör diyor.
Bak.
Kime inanacak bu halk?
Eğer var ya ben dürüst gideceğim.
Onu sorayım. Kime inanacak bu halk? O ona terör diyor, ona terör diyor.
Halkın inanacağı tarafı söyleyeyim teyze.
Söyle.
Halk eğer bir tarafa inanmak istiyorsa ittifaklara baksın. Bir taraf HDP'li, bir taraf HDP ile ittifak arasında değil şu anda. Resmi bir ittifak yok. Ama
O ona bağırıyor terör, o ona bağırıyor terör.
Ablacığım, terörün olmadığı taraf, ittifaklara bakarsak terörün kimle olmadığını görürüz zaten. Şu anda Hüdapar'la ittifak içinde olan bir parti var. Bir de HDP ile ittifak içinde olmayan bir parti var. HDP, CHP'yi destekliyor diye bir olacak diye bir anlamı yok. Dediğim gibi Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanı olduğu bir ülkede asla ve asla terörle yataklık edilemez diye düşünüyorum. Bunu düşünüyorum yani. Çok da uzatmanın bir mantığı olduğunu da düşünmüyorum.
Teşekkür.